Ne diyor?
<laughs> Şevval.
Selamlar, merhabalar bu arada.
Merhabalar hepinize. Senin videoların diye beni öldürüyor bu arada.
<laughs> Sonu yok diyor.
<laughs> Başı yok. Sonu yok diye. Ondan sonra 5 dakikalık videolar diye.
<laughs>
<laughs> Senin videoların beni öldürüyordu. Gülmekten ölüyorum.
Şey var ya.
<laughs>
Ha, şuraya takayım mı? Ha, bu arada Türk bayrakları.
Gülmekten diye. Gülmekten ölüyorum senin videolarını. Kız beni de güldürdü ya.
<laughs> Nereden de geldi hemen aklına?
Kız beni de güldürdü. He. Senin videoların beni öldürüyor diye. <laughs>
Bu arada Yasemin, Şevval falan hep beraber böyle kahvaltıya geldik.
Evet.
Hamur aldım.
Evet.
Böyle annem pişiriyor pişi. Biz İstanbul'da çok severdik.
Bunları yapıyorduk. Komşulukta.
Aa,
Komşularımızla çok yapardık. Merdiven başına şey kurardık, yerdik.
evet, bu arada Güllü ablama selamlar olsun. Buradan öpüyorum onu. Şöyle göstereyim. O, pişilerimiz hazır.
Evet. Şu şeyi de yapalım. Yumurtasını kıralım. Kız yoğurt, yoğurt diyeyim anam, yumurtanın tekine. Ana.
Ben de bu açıdan alayım.
Ne?
Ben de diyorum bu açıdan alayım.
Acıdan mı?
Hı, hayır.
Ne?
Ben de diyorum bu açıdan alayım, bu açıdan. Bu açı.
He, <laughs> ben de acıdan. Ben de acıda, ben de acı koyayım. Ne acıdan mı alayım diye. SEVİLCAN, sağır duymazmış, uydururmuş.
Evet. Çok doğru.
Ben de uydurdum işte. Ben de bu acıdan alayım.
Ne içeride durumlar ne? İçeride durumlar. Bu da Yasemin.
Var. Emir Bey azıcık mama yedi, onu da üstüme kustu.
Ah.
Evet.
Zorla çocuğa yedirdin değil mi?
Ama acıktı.
Saatler olsun.
Tudum. Tudum, tudum, uyu, tudum. Tudum, uyu.
Aha, geri hemen açtı gözünü.
Tudum, uyu, tudum.
Todum, todum, todum. Dışarıdaki çamaşırlara bak. Todum, todum, todum. Severim ben onu.
Çok fazla oldu.
Şimdi şeyi göstereyim size. Sizi öpüyorum ben. Sizlere Allah'a emanet ediyorum ben. Uzun olmuş olabilir bu. İzleyin, bu sefer de hediyem olsun. Uzun uzun olsun.
Allah razı olsun.
<laughs> Hayır, hep kısa değiller.
Ve yaptım. Şimdi kahve. Azıcık yan çevir anne. Annem çocuğu seviyor.
<laughs>
Biz kendi halimizde seviyoruz. Sen video çektiğini söylemediğin için.
Hep senden ötürü.
Biraz argolu sevmeler.
Senden ötürü. Bu güzellikler hep senden ötürü, senden ötürü. Sen ne yaptın? Sen geldin de ne yaptın sen? Babaannenin evini mi şenlendirdin sen? Sen babaannenin evini mi şenlendirdin? He? Gülüyor maşallah, güzel gülüyor. Sen babaannenin evini mi şenlendirdin sen? Sen ne yaptın? Diye <laughs> çık diye. Ağzını yedim. Ağzını yedim. Ağzını maşallah maşallah maşallah.
Bugün herkes orada rengi kalıyor.
Ana dışarıda kaldı. Dışarıda. Anam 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 anam.
Yes. Bebeğim.
Anam anam anam. Anam anam anam. Torun baldan tatlı torun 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 torun. Torun torun.
Kader de aynı senin gibi çekiyor. Bir bakıyorum elinde telefon var ama bakmasan görmeyeceksin.
Beyine kaldı oğlum.
Ne konuşursan gitti.
Tamam dön kahvemi içeceğim. <laughs>
Evet, şimdi biz çıktık, yemeğimizi yedik.
Araba nerede?
Şimdi misafirle davet edildik. Oraya gidiyoruz. Oyunlarımızı da aldık. Tanemciğim.
Az önce yere düştüm o yüzden.
Canı acıdı evet. Birazcık tanemin canı acıdı. Gel şunu şuraya koyalım. Aç kapıyı.
Düştü sandım.
Yok düşmedi.
Düşseydi Elif Rana bana kızardı. Ah, ah.
Burada veda edelim gel.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı da
Sizleri çok seviyoruz.
sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Baba.